Merhaba arkadaşlar, Federal Alman Polisi'nin sayfasında bazı güncellemeler var. Bunlara sizinle birlikte bakalım. Biliyorsunuz Almanya'nın Türkiye temsilcilikleri sayfasında da bu sayfaya yönlendiriyorlar. Vizeleri biz veriyoruz ama ülkeye girişinize biz karar veremiyoruz. Federal polis istisnai durumları tanımlıyor. Siz de eğer bu istisnai durumlardan faydalanabiliyorsanız, gerekli belgeleri getirdiyseniz artık burada ne isteniyorsa ülkeye girebilirsiniz. Biz bir garanti veremiyoruz diye açıklamada bulunuyorlar. O yüzden sık sık bu sayfaya bakmakta fayda var. Burayı güncelleştiriyorlar. Örneğin iki Temmuz iki bin yirmiden itibaren hangi ülke vatandaşları Avrupa Birliği'ne ya da Almanya'ya yasaksız girebilecek? Bu listeyi biliyorsunuz Avrupa Birliği Komisyonu tavsiyesi çerçevesinde üye ülkeler konuşarak belirlemişlerdi. Maalesef bu listede Türkiye yok. Aslında Türkiye'nin de olması gerekirdi diye düşünüyorum. Fakat Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas geçtiğimiz hafta görüştüler ve basın toplantısında bana göre Heiko Maas olumlu ifadelerde bulundu ve bu listenin iki haftada bir değiştirildiğini, güncelleştirildiğini ifade etti. Türkiye için de olumlu ifadelerde bulundu. Gelen belgelerle Türkiye'nin tekrar değerlendirilmeye alınacağını söyledi. Umarım Almanya öncülüğünde Türkiye Temmuz ortasında ya da en geç Temmuz sonunda bu listeye alınır ve bunca tiyatroya gerek kalmaz. Biliyorsunuz hayat öyle birkaç tanımlamayla halledilebilecek gibi değil. O yüzden ister istemez size bakan memurun görev adabı, inisiyatifi, mantığı, yani yorumlama biçimi de ülkeye giriş yapıp yapamamanız konusunda bir rol oynuyor ve buraya da memurun karar verdiğini ifade etmişler. Çünkü bu işin üstesinden <laughs> gelmek çok zor. Kaba hatlarıyla tanımlamalarda bulunuyorlar. Nedir istisna durum, nedir zorunlu durum gibi. Ama bunlar yorumlanması gereken şeyler diye düşünüyorum. Tıp alanındaki araştırmacılar ya da yaşlı bakıcıları falan ülkeye girebiliyor. Bu konuda eğitim alacaksa sorun yok, girebiliyor biliyorsunuz. Net bir şekilde ausländische Fachkräfte und hochqualifizierte Arbeitnehmer demişler. Bu kadar net demiyorlardı daha önce. Yani Almanya'da çalışan kalifiye elemanlar, yüksek kalifiye elemanlar, uzmanlar demişler. Nakliye şirketlerinde çalışanlar, denizciler, eğitim alacaklar, öğrenim görecekler ve aile birleşimiyle buraya gelecekler demiş. Transit yolcular ayrıca daha önce de bir kısmını belirtmiştik. Bazı yenilikler var. Çalışanlar örneğin genişletilmiş, daha net tanımlanmış.
İş sözleşmeniz var, uzmansınız, kalifiye elemansınız. O zaman gelebiliyorsunuz. Eğer işveren size fiziksel olarak Almanya'da bulunmanız gerektiğini ifade eden bir belge veriyorsa. Diyelim ki bir projedesiniz, siz burada olmadığınız için aksamalar oluyor ve bunun da ekonomik bazı sonuçları oluyor. O zaman Almanya'ya gelebilmeniz gerekir. Yani bu belgeleri size işvereniniz verdiğinde gelebilmeniz gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız var, iş sözleşmeleri var ama Almanya'ya gelemiyorlar. Onlar da artık bu durumdan bu şekilde yararlanabilecekler. Tabii daha önce de ifade etmiştik. Bilim adamları, bilim kadınları gelebiliyor dedik. Onun dışında I C T, I C T yani Information and Communication Technology dedikleri alanda, telekomünikasyon alanında, enformasyon, enformatik alanında çalışanlar gelebiliyor, yöneticiler gelebiliyor ya da başka bir alanda, yani herhangi bir şirkette yönetici olmanız da gelebilmenize olanak sağlıyor. Bunun dışında yazılımcılar bu kadar net daha önce yazılmamıştı, açıklanmamıştı hangi çalışanlar gelebilir konusu biraz muallaktaydı. I T çalışanları, programcılar gelebiliyorlar ve bakın yine yoruma açık bir şekilde Beschäftigungen in besonderem öffentlichem Interesse demiş. Yani topluma fayda sağlayan, toplum için faydalı, toplumun çıkarlarına hizmet eden bir alanda çalışanlar da gelebiliyorlar. Bir iş sözleşmeniz varsa ve acaba ben bu alanda mıyım diye düşünüyorsanız işvereninizle bunu konuşabilirsiniz ve belki bu maddeden faydalanabilirsiniz. Eğitim alanlar konusuna uzun uzun değinmiştik. Yani bu konuda özel bir video var. Değişiklik yok. Aynı kurallar geçerli. Burada bir güncelleme yok. Onun dışında aile birleşimi konusunda değişiklik var. Örneğin sadece evli olanlar ve aile birleşimi vizesi çıkmış olanlar gelebiliyorlardı. Şimdi evlenmek için de gelebileceğinizi yazmışlar. Yani düğününüz var. Bazı arkadaşlarımız vardı. Nikah tarihleri belli. Gelip gelemeyecekleri belli değildi. Hatta net bir şekilde evlenmek için gelemezsiniz yazıyordu. Bunu değiştirmişler. Artık auch eine Einreise zu Zwecken der Eheschließung ist möglich demişler. Yani nikah kıymak için de evlenmek için de gelebiliyorsunuz. Ayrıca çekirdek aileden olanların cenaze gibi, düğün gibi önemli durumlarda da gelebildiğini yazmışlar. Tüm bunların dışında bir durumunuz varsa ve acilse gelip gelemeyeceğinizi bilemiyorsanız o zaman işvereninize ya da akrabanıza ya da kendiniz federal polisi arayarak bilgi alabilirsiniz. Hotline für alle Fälle demişler. Burayı arayabilirsiniz. Baştan da dediğim gibi umarım Türkiye en kısa zamanda listeye alınır. En geç Temmuz sonunda alınır ve bu tür tiyatrolara gerek kalmaz. Eski bildiğimiz usulle, kurallar çerçevesinde fazla yorumlara gerek kalmadan Almanya'ya gelebilirsiniz. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun.